Doğrusu bu ya. Eskiden Ebu Huzeyfe'nin cariyesiydim. Onurlu biriydi, iyi adamdı. Beni azat edip seninle evlendirdi. Öte yandan Kureyşli kadınlar kim olduğumu asla unutmadılar. Her zaman Ebu Hüzeyfe'nin cariyesi dediler. Ne zaman beni yanlarına çağırsalar hizmet etmemi istedikleri içindi. Asla onlarla oturmama izin vermediler. Artık Allah'ın kulu olduğumu öğrendim. Bundan sonra hiç kimseye hizmet etmem ve ondan başkasının bana hükmetmesine izin vermem. Ammar, beni peygamberin yanına götür. Ona İslamiyet'i kabul ettiğimi söyleyeceğim. Baban Mahzumoğullarından çekindiği için geride kalacaksa öyle olsun. Allah'ın emirlerine karşı gelmek hariç onun her kararına saygım var.